Herkese merhaba. Şimdi size TOGG anahtarının pilini değiştirmeyi göstereceğim. Aslında çok basit. Şuraya şöyle ittiriyorsunuz avucunuzun içiyle. Burası çıkıyor. Burayı çıkarttıktan sonra burada anahtar var. Şimdi anahtarı bu şekilde, şurada kertisi var. Buradan böyle çekmeniz lazım. Ondan sonra şuradan böyle bir aparat vasıtasıyla bir tane çentik atacaksınız. Şu şekilde. Tırnağınızla da yapabilirsiniz. Kolay açılıyor zaten. Bu şekilde. Anahtarı şu şekilde açacaksınız. Böyle. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde. Pil burada altında. Şu şekilde. Pili de şöyle değiştirebilirsiniz. Çok basit. Yeni pili artı altına gelecek. Şu bu şekilde yukarıda olacak. Şöyle takarsanız daha iyi olur. Şu şekilde. Daha sonra bu buraya gelecek. Şu buraya denk gelecek. Evet. Sonra bunu da üzerine kapatacaksınız. Biraz sert kapanıyor ama siz yine de dikkatli kontrol ederek kapatırsanız daha iyi olur. Bakın şöyle. Bu şekilde. Daha sonra bunu da buraya, anahtarı da yönünü karıştırmamız için şu şekilde yapabilirsiniz. Şu çelti şu şekilde üstte olacak. Bilginiz olsun. Yoksa girmiyor zaten. Uğraşırsınız boş yere. Bu şekilde. Bu kadar basit. Şu an çalışıyor. Bu eskisi.